Arkadaşlar Peynir Gaming hoş geldiniz. Ben Demir. Bugün sizlerle sadece çekebileceğim, uzun zaman çekebileceğim tek oyun olan Goat Simulator'ı çekeceğim. Ben bu oyunda bayağı bir uğraştım. Tüm keçiler açık bende gördüğünüz gibi. Şimdi ilk keçimiz olan normal keçi, şimdi örümcek keçiyle başlayalım. Onu size veriyorlar zaten. Bakın örümcek, örümceği şöyle. He, bu arada benim çekebileceğim uygulamalar yüklenmedi. Yüklendiklerinde de videolarımı çektim ama görünmediler nedense, ben de anlamadım. Şimdi bunları e, ben bir buçuk diye yapacağım çünkü bunları beş dakika çekebiliyorum. Bir tane ayağı buldum ama hadi panayıra geldik. Yani ben bir buçuk falan da yaparsam onları aldırmayın. De, bölümün devamıdır arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Spider-Man yapalım böyle. Ha, böyle Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man olarak şuraya acaba atlayabiliriz. Yavaş çekim lan. Evet, yavaş çekimde sanırım atlayamıyoruz. Evet, atlayalım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ışınlandık. Amına koyayım. Ben şöyle bir şey olmuştu bende. Ananı sikeyim. Bakın örümcek oldu. Oğlum, abi bu çok şekil. Aa, aa, böyle zıpladığınız anda. Anam nereye geldim lan? Bakın. Şöyle daha iyi gösteririm sanırım trambolinle. Şöyle biraz bir zıplayalım. Her birinde bunlar sana ben böyle bir buçuk falan diye yaparsam aldırmayın. Şöyle zıpla, zıpla, zıpla. Kova dokunduğunuz anda sizi çekiyor. Bu özelliği çok şekil olmuş arkadaşlar. Şimdi örümcek keçide başka göstereceğim bir şey yok sanırım. O zaman ne desem? Gö gö. Dur şuraya çıktı öyle bir tane Spider-Man yapıp öyle bitireyim arkadaşlar. Spider-Man, Spider-Man. Bir de bunda çok kötü bir animasyon da yapmışlar arkadaşlar. Çünkü hadi. Çünkü arkadaşlar şey olmuş böyle yüzerken bu, bu düşüyormuş gibi oluyor. Şimdi bitirmek için hazırlığımızı yapalım. O zaman arkadaşlar ben şimdi örümcek keçiden göstereceklerim bu kadar. O zaman görüşürüz. Al.